Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyun Kral'dan ben Savaşacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar video çekiyorum. Minecraft'ta Survival seri değil de abi. Şöyle bir haftada bir gelen bir seri olacak. Ama çok gelmeyecek yani, haftada bir. Ya da video atamadığım günler atamam. O yüzden özür dilerim şimdilik. Ya çok yavaş geliştim arkadaşlar. Çok çabuk gelişiyorum. Oyunun sonra bitiyor. Steve diyelim. Köyde doğalım. Bir de kısa olmayacak abi. Kısa olsun mu? Ya da şöyle bir on dört dakika olsun. Ne oldu abi? Tamam mı? Hayatta kalma dedik. Şuraya şey yazalım. Yeni seri yazalım. Seri. Hı. Adını da böyle koyduk. Şöyle yapıyoruz abi. Dünya oluşturuldu. Köyde doğduk. Hı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün evimizi bir belirleyelim diyorum ben. Her şeyi aldık mı abi? Tamam. Her şeyi aldıysak dışarı çıkabiliriz. Abi buralar niye karanlık böyle? Neyse bakalım ya. Arkadaşlar ben görüntüyü iyi bir kaliteye ulaştırıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi daha iyi olmuştur. Hadi bakalım devam edelim. Şeyi yükselttim arkadaşlar, parlaklığı. Daha iyi olmuştur diye düşünüyorum bakalım. Şuraya gelsin abi tohum. Ben buraya geldi. Tohum ekelim. Geri ekelim bunu. Abi başka tohum var mı lan? Burada da varmış. Abi evin hangisi olsun ki? Hangisi olsun evim? Şunlar bir büyüsün. Şunları da toplayalım. Hadi bakalım. Şöyle şöyle. Suda kalan var mı? Yok. İyi abi. Şunları da. Dur abi. Şimdi var mı? Tohum var mı başka lan? Tohum var mı? Buraya ekeceğim. Tohum büyüsün de buraya ekeyim lan. Tohum ver. Neyse aman bize ne abi. Bura olmaz abi. Burayı istemiyorum. Bu sefer farklı bir ev olsun. Bura olabilir. Kütüphane. Olabilir de çok küçük abi be. Çok küçük.
Kendi evimizi mi kursak? Şu ev de olabilir aslında. Bu ev olsun bence ya. Bu ev iyi, uygun. Şurada crafting'i alalım. Çok çabuk gelişmeyeceğim arkadaşlar dediğime göre. Yavaş yavaş gelişeceğim. Bir bölümde yatak falan yaparım. Bazen bir şey yaparım. Arkadaşlarla e, online başlayacaktık. Yanımda arkadaşım olacaktı. Başlayacaktık. Onlardan Messenger'dan konuşacaktık. Ama istemedim. Şimdi istemiyorum. Ama belki gelebilir. Önerirseniz gelir. Bakalım arkadaşlar. Şurada ekelim. Abi bir şey yok mu ya? En son buraya kalmadı iyi mi abi? Başka var mı lan? Neyse bakalım. Şu yünü alalım abi. Burada yün var. Hem torçları da alırız. Dört tane torç var abi burada. Bir tane de burada var. Şu evde de dört beş tane daha torç var. Torç işte. Şurada abi. Şunu al. Şunu al. Başka nerede var abi? Burada var. Bir de hoppala burada var. Evet abi. İyi oldu. sekiz tane torcumuz oldu arkadaşlar. İki kap yapmak istiyorum ben orayı. Şuradaki kapıyı kıracağım. Kırdım abi. Hı. Abi küçük küçük köylüler var lan. Şuradaki şeyleri almak istiyorum. Tahtaları. Çünkü arkadaşlar bunlar bizim işimize yarayacak biliyorsunuz zaten. Bir dur lan. Ya kazdırma izin vermedi ya. Kazma mı? Ne kazması oğlum? Kazdırma ne abi? İşte kesme modunu. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz anlamışsınızdır. Neyse bakalım. Ve bir günde konuşamıyorum ben. Arkadaşlar özür dilerim. Hem Minecraft'ta ses konuştuğum için bilmiyorum neden ses konuşuyorum. Ama ses konuşuyorum bakalım. Minecraft'tan o kadar hızlı hızlı konuşamıyorum abi ben. Bilmiyorum ama konuşamıyorum. İstesem de konuşamıyorum. Unutuyorum. Neyse bakalım. Böyle arkadaşlar, beni böyle idare edin. Abi kaç tane odunum oldu? Ne bakalım lan? Hı. O kaç tane odunum oldu? sekiz. sekiz tane odunum oldu. Şu etrafımdaki odunları toplayalım. Arkadaşlar canım sıkıldı. Video çekesim de gelmedi. O yüzden özür dilerim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu haftada bir kere gelecek. Öyle tadını çıkara çıkara oynayacağız. Ama tabii sizin beğenilerinize göre beğenmezseniz ben çekmem. Abi şurada kitaplıkları almak istiyorum. Kitaplara bir şeyler büyü falan basarız. Ama daha çok çalışmamız lazım. Kitapla ne yapılır abi? Kitabı ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Kitaplık yapılıyor da kitaplıkla ne yapıyorsun abi? Kitaplık olunca ne işine yarıyor ki? Bilmiyorum onu da da. Neyse bakalım. Ne oluyor lan? Şurada kitap var. Onu da alalım. Aldık mı abi? Şimdi evimizi belirledik. Ona biraz giriş yapalım. Şuradan oduna bir çevirelim onları. Biraz giriş yapacağız arkadaşlar. Hı, şöyle. Şuralara da böyle kazıyım. Neyse bakalım şimdilik. Arkadaşlar bugün evimizi bulduk. Evimiz bu. Hayırlı olsun abi. Evimiz bugün bu. Ben böyle on dört dakikalık video çekeceğim. yedi dakika daha çekeceğim bundan. Biraz daha çekeceğim şimdi işte. Neyse konuşamadım. Şunu da kazalım abi. Aman kazalım. Neyse. Konuşamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Ya kapatalım lan kapıyı. Hı? Belki ben açık tuttum. Allah Allah. Hava alsın biraz. Sen ne arıyorsun lan evinde? Evinde ne arıyorsun lan sen? Evinde ne arıyorsun oğlum? Köyde tek ben yaşayacağım, tamam mı lan? Adam ol. Bakalım arkadaşlar. Şimdi birazcık koyun bulma vakti geldi. Evimizin kapısı açık olsun. Eğlenceli bir seri olacak arkadaşlar. Siz de umarım beğenirsiniz. Oley. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız Minecraft niye gelmiyor demiş. Arkadaşlar ben Minecraft'ta ne yapmayı ne yapayım yani? Minecraft'ta hiçbir şey yapılmıyor ki abi. Survivor seriye başladım. Abi ben üç tane üçüncü Survivor serim bu abi. Ama çok oldu. Ben de o yüzden çekmiyorum. Bir de şuraya gireceğiz mi abi? Girelim mi? Aşağıda demirler var bir de. Onları alacağız. Ama öbür bölümde birazcık bir şeyler toplarız. İşte öbür bölümde yatağımızı yaparız. Bu bölümde hazırlanırız. Bir şeyler toplarız işte. Et falan toplayalım. Üzerimde tohum var mı abi? Tohum bulalım. Şey yapalım lan. Tavuk çiftliği yapalım. Niye uğraşıyoruz?
Dur lan, kazamıyorum abi. Ha, buldum. Getir abi, şurada tavukları alalım. Yürü bakalım, gelin lan. Üç tane tavuk var orada bak. O inekleri de alırız abi. Aha, üç tane de inek var. Yürüyün lan. Yürüyün, eve gidiyoruz hadi. Ay. İnekleri götürelim arkadaşlar bugünlük. İnekleri götürürüz. Bayağı hızlı geliştik. Ama neyse bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar bir tane şey vardı. O ben baktım. Bakacağım işte. Var mı? Video dışı bakarım. Tavuk spawner vardı ya. Her köyde olmuyor dediğime göre. Köyde var mıdır bilmiyorum. Ama yoktur diye biliyorum. İnşallah vardır abi yine de ya. İnşallah vardır. Ama yoksa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Niye giriyorsunuz benim evime ya? Buraya ben... Ha, tavukları niye buraya katıyorum lan? Başka bir ev hadi. Oğlum benim evimle derdiniz ne lan? Gelin lan tavuklar. Gelin şuraya bir yere. Şuraya sizin evinizi yapayım. Küçük bir tane işte. İdare edin burada işte oğlum. Bana ne? Yeter ki bana yumurta falan verin, tamam mı? Aferin oğullarım. Ben çıkacağım şimdi. Hadi görüşürüz. Teyzene selam söyle koçum. Hadi bay bay. Heh, buraya inekleri de inekleri de oraya kaçacağız da. Derken akşam oluyor. Koyun var şurada. Yürü abi, koyun alalım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Biz niye koyunu öldürmedik ki? Neyse bakalım. Bu koyunu bir öldürelim. Gel lan buraya. Hadi abi, bir tane daha koyun çıkmaz mı ya? Bir tane yatak yapalım da uyuyalım abi bari. Hadi lan. Bir tane daha. Bir koyun lan. Bir koyun için sokakta mı kalacağım lan? Ah, şurada koyun var. Hadi abi. O bizim hayatımızı kurtaracak. Gel bakalım koyun buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şey çıkmadı deme. Ah, çıktı. Yün çıktı abi. Koş abi eve. Gel lan buraya. Hazırlıksız ama seni alırım.
Hadi bakalım. X P için kendimi tehlikeye attım. Hadi bakalım neyse. Eve gidelim. on iki dakika olmuş arkadaşlar. Videomuzu da burada bitiririz. Ve gidelim. Bir yatak yapalım. Yatalım. Dediğim gibi arkadaşlar ben video dışı oynamayacağım. Kesinlikle oynamayacağım. Bana yasak. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha, niye toplandınız lan siz buraya? Niye geliyorsunuz lan benim evime? Hı? İstemiyorum ben sizi. Tamamıyla survival seri olacak arkadaşlar. Abi şimdi şuraya torçları koyalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuraya koymayalım ya da şuraya koyalım bir tane de. Abi şimdi şuradan yat abi yap abi. Chest de yap bir tane. Chest al şuraya abi. Yatağı. Hayırlı olsun, yatağımızı yaptık. Yatağımızı da nereye koysak nereye koysak. Buraya koyalım. Buraya mı koysak? Burada dursun ya. Bence güzel oldu. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyorum. Hadi bakalım. Lan sen ne aran lan? Sen ne aran lan? Küçüğe bak ya, çok tatlı. Uyuyalım da bitirelim arkadaşlar. Uyuyalım. Sabah olsun, bitirelim videoyu. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.